Hadis ve sünnet peygamber düşmanlarının uydurmalarıdır. Bu ifadeyi İslam alemindeki çok muteber bir isim 2 kere 2 eşittir 4 eder derecesinde ispat ediyor. O ismi söyleyince şaşıracaksınız. Bunu Buhari ispat ediyor. Nasıl yani? Hem hadis kitabı yazıp hem hadis ve sünnetin peygamber düşmanlarına ait olduğunu nasıl ispat ediyor? Bu akıl dışı, bu muhal. Evet, bunu söyleyince şaşıracaksınız. Buhari'nin ön sözünde şöyle yazıyor. Lütfen siz de okuyun. Şimdi Buhari'nin muhtasarını gösteriyorum. Yani kısaltılmış halini. Bunun uzun versiyonunu da okuyabilirsiniz. Bunun ön sözünü açıp okuduğumuz zaman şöyle söylüyor. Evet, ön sözünü size de gösteriyorum. Sahihi 600 bin hadis arasından 16 yılda çıkardım. Kitabıma koydum her hadis için mutlaka gusül abdesti alıp 2 rekat namaz kıldım. 600 bin hadisten bahsediyor. 600 bin. Peki kitabına kaç tane hadis alıyor? 7000 küsür, 7200 civarında. 600 bin eksi 7200 yaklaşık 590 bin küsür hadisin uydurma olduğunu söylüyor. Yani peygamber düşmanları tarafından uydurulduğunu söylemiş oluyor. Peki bu uydurmaların peygamber düşmanları tarafından olduğunu nereden biliyoruz? 6. surenin 112. ayetini okuduğumuz zaman aslında Buhari'nin bu yaptığıyla ayetin bir tezahürü ortaya çıkmış oluyor. Yani Buhari aslında bu ayeti bu söylemiyle doğrulamış oluyor. Nasıl mı? 6. surenin 112. ayetini yansıtıyorum. Beraber okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Biz her peygamberin düşmanlarına, insan ve cin şeytanlarına aldatmak için birbirlerine süslü sözler vahyetmelerine müsaade et. Rabbin irade etmiş olsaydı onlar bunu yapamazlardı. Onlara ve uydurmalarına aldırış etme. Her peygamberin düşmanları, Muhammed peygamberin de düşmanları süslü sözler uydurdular. Niye? Aldatmak için. Peygamberin yolundan saptırmak için. Peygamber böyle söyledi. Peygamber şöyle söyledi. Peygamber şunu yaptı, bunu etti. Buhari diyor ki 590 bin küsür söz işte uydurmadır. Onlara ve uydurmalarına aldırış etme diyor en sonunda. Evet, Buhari bunu ispat ediyor. İnceliyor ve diyor ki bu kadarı uydurmadır. Yani bu ayete göre peygamber düşmanlarının uydurmalarıdır diyor. Ama diyor ki 7000 küsür, 7200 küsür hadis Allah Resulüne aittir. Şimdi biz bugün şu soruyu soracağız. Buhari 590 bin küsür hadisin peygamber düşmanlarına ait olduğunu söylüyor. Peki Buhari'deki hadisler de peygamber düşmanlarına ait olabilir mi? Bu soruyu soracağız. Ve bu soruya Rabbimizden yanıt arayacağız. Kimin yanıtı Rabbimizin yanıtından daha ikna edicidir? Benim bir şey söylemem sizi ikna etmez. Çünkü ben kimim ki? Bana niye inanacaksınız? Ancak eğer söylediğim şeyler ayette varsa inanın. Gidin kendiniz herhangi bir mealden inceleyin. Buhari'deki sözlerin Allah Resulüne mi ait olduğunu yoksa peygamberin düşmanlarına mı ait olan uydurmalar olduğunu ayetler söylüyor diyorum. Bunu inceleyin. Şimdi o ayetleri söyleyeceğim. Ama ondan önce Rabbimiz buna niye izin veriyor? Yani hem peygamberini bizlere yol göstermesi için gönderecek, hem inananları karanlıklardan aydınlığa çıkarsın diye gönderdim. Hem lütfumdan, rahmetimden, insanlığa olan rahmetimden gönderdim diyecek. Ona uyun diyecek. Onu takip edin diyecek. Onda sizin için güzel bir örneklik vardır diyecek. Ancak bu uydurmalara izin verecek. Bu nasıl mümkün oluyor? 612 okuduk ya, peygamber düşmanlarına ait uydurmalar. 613 bakın. Sizden ricam bu videodan sonra, ben bu video 5 ayetten oluşuyor. 5 ayet üzerine kurulu bir video. 612, 613, 614, 615 artı 612. Bu ayetleri lütfen gidin ve okuyun. Bana inanmayın. Ben sizi manipüle ediyor olabilirim. Ben sizi kandırıyor olabilirim. Lütfen Kur'an'a gidin ve kendiniz doğrulayın. Evet, Yüce Rabbimiz buna niye izin veriyor? Yani insanın aklına bu soru gelir. Ve bu soruya yanıt veriyor. Bu uydurmalara niye izin verdiğini söylüyor. 613, yani bir ayet sonra. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ahirete iman etmeyenlerin zihinlerinin bu tür uydurmaları dinlemelerine ve onun kabul etmesine izin vermek ve böylelikle onların gerçek inançlarını ortaya çıkarmak içindir. Şimdi Yüce Allah şunu biliyor değil mi? Biz ahirete iman ediyoruz. Biz Allah'a iman ediyoruz diyen sahtekarların olduğunu biliyor. Yani sahtekar derken kalbi farklı söyleyen ama dili farklı söyleyen anlamında ikiyüzlü. Ve Yüce Allah sonsuz bilgisinden ve bilgeliğinden dolayı bunu ortaya çıkarmak için 3 tane kriter koymuş Kur'an'a. Birincisi bu. Peygambere ait iddia edilen uydurmaları dinliyor musunuz, dinlemiyor musunuz? Eğer dinliyorsanız siz ahirete iman etmiyorsunuz demektir. Bu birinci kriter. İkinci kriter 17. surenin yani İsrailoğulları suresinin 45 ve 46. ayeti. Lütfen gidin inceleyin. Bu ayetlerde diyor ki eğer Kur'an'ı tek başına kabul etmiyorsanız siz ahirete iman etmiyorsunuz demektir. İkinci kriter sadece Kur'an diyor musunuz? Üçüncü kriter sadece Allah diyor musunuz? Yalnızca Tanrı diyor musunuz? Bu da 39-45'te geçiyor. Tanrı tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır. Onun yanına ancak başkaları anıldığında inşirah bulurlar, ferah bulurlar, kalpleri tatmin olur.
Yalnızca Kur'an, yalnızca Tanrı ve uydurmaları dinliyor musunuz, dinlemiyor musunuz? Bu üç kriter sizin ahirete iman edip etmediğinizi, kalbinizin derinliklerinde o son güne, bu hayattan sonra başka bir hayat olduğuna, Tanrı'nın dağılan kemikleri tekrar toplayacağına, tekrar sizi dirilteceğine ve bundan sonra mükemmel bir yaşam formu ya da bedbaht bir yaşam formu olduğuna gerçekten iman edip etmediğiniz bu üç kriterle belli oluyor. Konumuza dönelim. Bu konumuzun, yani bu videomuzun konusu Buhari'ye göre, yani 600 bin hadisin %98,5'undan fazlası peygamber düşmanlarına ait. Biz de şu soruyu soruyoruz. Acaba Buhari'deki, Sahih Buhari'deki hadisler peygamber düşmanlarına ait olabilir mi? 6. surenin 114. ayeti Buhari'ye iyi bir haber vermiyor. Diriliş gününde Buhari şok üstüne şok yaşayacak. Lütfen dinleyin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Efegayrallahi ebtegi hakemen ve huvellezî enzele ileykumul kitâbe mufassala vellezîne âteynâhumul kitâbe ya'lemûne ennehu munezzelun min rabbike bil hak felâ tekûnenne minel mumterin. Size bu kitabı tamamen detaylı olarak vahyetmişken Tanrı'dan başka yasa kaynağı mı arayayım diyor ayet. Bu kitap tamamen detaylıdır, başka yasa kaynağına gitmeyin diyor. Yüce Allah yeter. Çünkü bu kitabı tamamen detaylı olarak vahyetmiş. Mufassal kelimesi geçiyor. Yani kitabın dışında yasa, yasak, helal, haram yoktur diyor. Çünkü detaylıdır diyor. Birçok ayette ayetlerin detaylandırılmış olduğunu görüyoruz. Mesela 7. surenin 52. ayeti, mesela 11. surenin 1. ayeti ve daha birçok ayet bu şekilde ayetlerin detaylı olduğunu söylüyor. Evet, Buhari'de Kur'an'ın yanında birçok haram, helal ve yasa var. En basitinden yenilen şeylerin hangilerinin haram olduğu, hangilerinin helal olduğu konusu. Kur'an'a göre yalnızca 4 tane var. Sadece 4 tane var. Ama Buhari'ye göre bunlar birçok. Fakat bu ayet bize diyor ki Kur'an tamamen detaylıdır. Ayetler yeterince detayı vermiştir. O halde başka bir kaynağa gitmeyin diyor. Kitabun uhkimet ayatuhu summe fussilet min ledun hakimin habir. 11. surenin 1. ayeti. Bu ayetleri sağlamlaştırılmış, mükemmel hale getirilmiş, sonra detaylandırılmış olan bir kitaptır diyor. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. 7. surenin 52. ayeti olması lazım. Diyor ki onlara bilgiyle tamamen detaylandırılmış bir kitap verdik diyor. Evet, bütün bu ayetlerden Kur'an'ın tamamen detaylı olduğunu ve tek yasa kaynağı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Buhari'de farklı yasalar olduğu için bu Allah'ın Resulüne ait olamaz. Yüce Allah'ın Resulü Kur'an'da tek yasa kaynağı Kur'an'dır diyor. Kur'an tamamen detaylıdır diyor. O halde bu ayet ispat eder ki Buhari'nin söylediği 590 bin hadisin yanındaki Buhari hadisleri de peygamber düşmanlarına aittir. 6. surenin 115. ayeti Buhari'ye daha kötü bir haber veriyor.
Aman Allah'ım, Buhari gerçekten şok olacak. Ve temmet kelimetu rabbike sıdkan ve adla. Rabbinin kelamı tamdır diyor. Subhanallah. Evet, tamsa başka bir şeye ihtiyaç yok. Peygamberin tek görevi bu Kur'an'ı bize iletmekti. Ma ala rasuli illel belâh. Resul'e düşen tek görev tebliğdir diyor. Resul'ün bıraktığı tek kaynak Kur'an'dır. 6. surenin 19. ayeti. Size ulaştı herkese vaaz etmem için bana bu Kur'an vahyedildi diyor. Bu Kur'an artı başka bir şey demiyor. İnanılmaz bir şey, mucizevi bir şey. Şimdi bizi dinleyen bazı arkadaşlar diyecek ki ya bunca alim geçmiş, 1400 yıldır hiçbir insan bilememiş de yani sen işte kıt ilminle çıkıp şöyle videonun karşısında bütün bunları çöpe atıyorsun. Mucizevi bir şekilde neyi okuduk? 612, 613, 614, 615, 616 buna da cevap veriyor. Mucizevi bir şekilde. İnsanların çoğunluğuna uyarsanız sizi Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyarlar, onlar tahminde bulunurlar diyor. Ayeti mealen söyledim, yukarıya yansıtıyorum. Evet, Buhari'nin ilk hadisini inceleyin. Ameller niyetlere göredir hadisi. Yaklaşık ravi zincirinde 7-8 ravi sayar. Peygamber ona söylemiş, sahabeye söylemiş, sahabe tabiine söylemiş, tabiin tebe-i tabiin. Tebe-i tabiinle Buhari arasında 4 veya 5 kişi var. İnanılmaz bir şey. Buhari diyor ki hiç görmediği adamların güvenilir olduğuna, sika olduğuna hükmediyor. Bu inanılmaz bir şey. Bu mümkün değil. Bu imkansız bir şey. Bu zandır, bu tahmindir. Siz sizden 150-200 sene önce yaşayan bir insanın güvenilir olduğunu söylerseniz bu tahminden, zandan öteye gitmez. Mümkün değildir. O yüzden insanların çoğunluğuna uymayın diyor. Onlar sadece zanda bulunurlar. Onlar tahminde bulunurlar. Din böyle olmaz. Din kanıt üzeredir. Din sağlam temeller üzerine kuruludur. Böyle çürük temeller üzerine olmaz. O yüzden hadis ve sünnet Buhari, Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud da dahil peygamber düşmanlarına aittir sevgili kardeşlerim. Bu gerçeği ahiret günü, diriliş günü gelmeden önce anlayın, öğrenin. Diriliş gününde bu ayetler önünüze çıkarıldığı zaman ve size benim şu anda sorduğum gibi sorulduğu zaman ne cevap vereceksiniz? Kur'an tamamen detaylı değil mi? Peygamberin düşmanları, peygamber adına süslü sözler uyduracak demedim mi size? Kitap tam demedim mi size? İnsanların çoğunluğuna uymayın demedim mi size? Ahirete iman ediyor musunuz, iman etmiyor musunuz? Bu uydurmaları dinlemeyin demedim mi size? Derse Yüce Allah. Ne cevap vereceksiniz? Orada vereceğiniz cevap çok geç olacak. Lütfen sanki şu an diriliş günündeymişsiniz gibi, ahiret günündeymişsiniz gibi benim size sorduğum bu soruları sorun, ona göre bir karar verin. Şakası yok bu işin. Ebedi bir yaşam bekliyor. Eğer buna iman ediyorsanız. Ki Kur'an iman edip etmediğinizi gösteren 4-3 tane kriter sunuyor. Eğer cennete ve cehenneme, eğer ebedi bir yaşama, ebedi bir bedbahtlık ya da ebedi bir mükemmel yaşama Tanrı'nın krallığında Tanrı'yla beraber yaşamaya inanıyorsanız ahiret gelmeden önce bu soruları kendinize sorun ve bu ayetleri lütfen derin derin inceleyin. Bu işin şakası yok. O yüzden Kur'an, tüm Kur'an ve Kur'an dışında hiçbir şey.
Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.